Herkese merhaba çocuklar. Biz bugün Kerim'i spa'ya götüreceğiz. Kerim sen spa'ya mı gideceksin? He?
Ben buraya gideceğim.
Sen spa'ya mı gideceksin?
Evet.
Çakır gözlüm. Şimdi sana çok güzel masajlar yapacaklar. Arkadaşlar geleceğimiz yer A V M'nin içinde. Geldik şimdi size şöyle etrafı gösterelim. Şimdi gideceğimiz yere doğru hareket ediyoruz. Takipte kalın. Evet çocuklar, biz gidiyoruz. Evet çocuklar, biz geldik. Sizlere böyle biraz etrafı da gösterelim. Şimdi randevu saatimizi bekliyoruz Kerim, değil mi? Kerim'le beraber Aselmina da geldi. Bıcı bıcı yapacak Kerim. Bakın sizlere şöyle etrafı da göstereyim. Bizim sıramızın gelmesini bekliyoruz şu an.
Asel.
Çocuklar, Kerim spadan önce karnını doyuruyor. Acıkmış Kerim Paşa.
Karnı tok olsun ki güzelce ne suyun içinde gidip gelsin.
Değil mi Kerim? Nasıl hoşuna gidiyor. Kerim, daha sonra hamburger yemeye gideceğiz biz.
Ablası da hamburgerin derdinde.
Evet. Çocuklar, biz geldik. Asansörden çıkıyoruz. Asel nasıl acele ediyor görüyor musunuz? Hira, beni de bekler misiniz? Hira çık. Hadi bakalım. Geldik. Bakalım nasıl Kerim eğlenecek mi?
seksen beş numara mıydı?
Evet annesi. Asel bak. Hadi halanın yanına koş bakalım. Annesi bak hemen bulduk elimizde koyduğumuz gibi. İşte biz geldik. Asel Mina gel gidiyoruz gel. Kerim spa'ya gidecek. Asel de kapıyı çalıyor. Geldik. Evet çocuklar biz geldik. Size şöyle biraz etrafı gezdirelim. Gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz bir yer. Gayet temiz, güzel, ferah bir yer. Şöyle sizlere gösterelim. Asel'i de gördüğünüz gibi direkt top havuzuna atladı. Asel Mine oradan çıkar mısın şimdilik? Hadi gel. Bakın Kerim de burada. Kerim bebek için gelmiştik zaten biz buraya. Kerim bebek sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Sesi de çıkmıyor. Beğendi sanırım salıncağını. Burası da Kerim için organize etmişler. Çok güzel, biz çok beğendik. Birazdan vlogumuza devam edeceğiz. Kerim bebek sen burada ne yapıyorsun?
Mutlu musun anneciğim?
Annen seni çok güzel bir yere getirdi Kerim. Şimdi rahatlayacaksın. Az önce zaten Kerim'in karnını da doyurmuştuk. Biz de çıkalım açıdan. Kerim güzel çıksın.
Aselmina, sen nereye geldin?
Ee, düzenli seansları öneriyoruz. Düzenli seanslarla kolikliğimizi bir o kadar da hızlıca yok ediyoruz. Damlaları da bu sayede bırakmış oluyoruz. Bilginiz olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah tek seansta şifa suyumuz olsun.
İnşallah, İnşallah. Sevdin mi Kerim?
<laughs> Bence sevdim.
Evet.
Bence Asel Kerim'den daha çok mutlu.
Geliyor.
Kerim'i hazırlıyoruz şu an.
Evet.
Kerim, yakışıklı Kerim nasıl da gülüyor. Şöyle bir de bunları bebek arabasına koyar mısın? Çorabı düşmesin yere. Bebi.
Baby.
Biz bebeği birazdan ne yapacağız Aselmina?
Evet Kerim. Hoşuna mı gitti senin?
<laughs> Bence de hoşuna gidiyor.
Gülmeye başladım böyle.
Senin hoşuna mı gitti aşkım? Bence su daha çok hoşuna gidecek. Seviyordu değil mi duş almayı?
Bence de seviyor. Suyu seviyor. Aferin sana oğlum. Çok güzel oğlum benim.
Annesi neden mutlu olmasın? Beni de getirseler ben de mutlu olurdum değil mi?
Kerim'in mayasını da giydi.
Kerim mayasını da giydi. Hazır şimdi.
Evet, hadi bakalım Kerim.
Gel.
Hoppa.
Allah. <laughs> Evet. Aselmina. Bak burada baby yazıyor. Kerim tartılırken ben de sizlere konseptimizi gösterelim böyle. Bakın Kerim Melek. Kerim'in üç ay partisine hoş geldiniz. Aselmina yavaş.
Cevahir Hanım gelecek misiniz? Efendim? Cevahir Hanım'ı alsın sizden.
Evet, Kerim suyla buluşuyor. Bakalım ne tepki verecek. <laughs> Suratını astı.
Güzel güzel.
<laughs> Arzu nasıl gülüyor.
Kerim.
Hayır hayır dur, Kerim'in bu. Aa, çok güzel.
Şöyle size etrafı da gösterelim. Kerim. Biri oradan çıkar mısın? Asel'i de al. Top şeyine götür. <laughs> Asel şu an çok. Kerim. Annesi bence şu an Kerim şaşkın. Gülüyor.
Çok mutluyuz.
Kerim. <laughs> Şaşkın ördek. Gel bakalım. Asel, Kerim şu an çok mutlu. Asel bak Kerim'e. Kerim ne yapıyormuş burada? Kerim. Kerim bebek. Hı hı, etiketleyin. Gamze Senses. İki tanesi, sonunda dokuz var. Ben de hikayemi eklerim. Asel, Kerim yüzüyor bak.
Bizden çok dönüş alırsınız eminim. İnşallah, teşekkür ederim. Gel gel Asel.
Gel. Al al. Al. Hadi gel. Asel. Kerim. Kerim. Hadi yengeye bak. Kerim bak. Kerim bunlar ne olmuşum? Bak bak bunlar ne? Bence dikkatini balon çekiyor şu an. Şu mavilik ona bakıyor sürekli. Evet, Hira abla kardeşiyle resim çekiliyor. Sizlere biraz sonra detayları da göstereceğiz. Bakın şöyle size detayları biraz sonra göstereceğiz. Bakın ördekler. Asel ördekleri bırak. Şöyle Kerim üç ay partisi, balonları. Çay.
Sancılarına da inşallah çok iyi gelecek. Tek seans
Üç aylık. Kerim üç aylık. Asel. Asel. Asel de Kerim'in suyuyla oynuyor. Hayır anneciğim atma atma. Mine atma ördeklerimizi. Yok hayır atmak yok. Bak Kerim niye ağzını köpürtüyorsun? Arkadaşlar Kerim Spa'da keyif yaparken biz de burada kahve keyfi yapıyoruz görümcemle. Kerim sen keyif yaparken biz de burada kahve keyfi yapıyoruz.
Aselmina da köşede yaramazlık yapıyor. Şimdi ben onu oradan alacağım.
Kız tam
Aselmina buraya gel bakayım.
Gel. Hadi gel. Bak yere bak.
Hadi gel bakalım. Bir dahaki sefere seni getireceğiz.
Kerim.
Hadi bırak bakalım.
Kerim'in hoşuna gitti.
Evet.
Ablası. Keyifli misin sen de Kerim burada diye?
Evet.
Bir şey söylemek ister misin kardeşine?
Aslında Aselmina
Seninle bir fotoğraf almak, birlikte fotoğraf alır mıyız? İster misin?
O mutlu olduğu için ben de mutluyum.
Tamam. Artık ben de çekeyim bir tane. Artık beraber çekelim bana sen
Aferin.
İyi misin? Asel'in suyla arası nasıl?
Asel suyu çok seviyor. Bir dahakine Asel'i getirmeyi düşünüyorum. İki yaşına yeni girdi. Biz de iki yaş konsepti yaparız.
Tabii ki de. Çok keyifli olur eminim ki.
Aselmina bir yaş çekimini yapmıştık. İki yaşa yapmadık. İki yaşı da artık spada yaparız. Kerim. Kerim yüzerken biz de kahvemizi yudumluyoruz burada. Kerim. Hoşuna mı gitti senin?
Asel?
Annesi de bu köşede kahvesini yudumluyor. Nasıl? Kerim beğendi mi? Hadi bakalım. Çok ilgileniyorlar gerçekten de, gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Hira da kardeşini bekliyor telefonla. Onu çekiyor ara ara. Aselmina nerede çocuklar? Bir bakalım Aselmina nerede? Aselmina ne yapıyorsun? Oraya gitmek yasak. Kerim'in harika fotoğrafları çekiliyor.
O iş tamam. O iş de tamam. Ha, tatil ya. Tatil yapacaktım ben.
Bak Kerim ne yapıyor Asel?
Binlerce otel seçeneği istiyorum. Kredi kartsız rezervasyon istiyorum. Arayüzü de kolay olsun istiyorum.
Hira çok keyifli değil mi? Ablası Kerim ne oyun oynuyor şu an?
Bu da bozuk. İki de bozuk.
<laughs> Hira kafasına neden koyuyorsun?
Birlikte yine birkaç Harikasınız.
Çok güzel çıkıyorsunuz. Çok güzel hatıralar biriktirdiniz bugün.
Ama
Hira gülümse. Ayağını böyle yap bir tane.
bebeğimize de bakabiliriz. Bırakalım biraz düşsün.
Kerim sıkıldın mı sen?
Süremiz doldu zaten.
Uykusu geliyor bence. Aa, Kerim huysuzlandı. Şimdi masaj yapacağız. Kerim rahatlayacaksın.
Seval Hanım, yirmi beş dakikanın tamamını doldurduk.
Aha.
Yorgunluk, uyku biraz bastırdık. Üstünü güzel besleyeceğiz.
Kerim çıktı.
Seni yerim seni.
Birazdan altını bezleyip masaj yaptıracağız.
Seni yerim seni. Seni yerim yerim yerim.
Ne oldu, sen oyun mu istiyorsun yine? Bizimki biraz oyuna meraklı. Sevilmeyi seviyor.
Çok tatlı, çok tatlı. Seni ağzını yerim. Seni yerim. Ne olmuş?
Annesi Kerim'i bezlesin.
Ne olmuş?
Masaj yapacağız.
Ne yaptılar sana? Sen yoruldun mu birazcık? Evet.
<laughs>
Çok rahatladık biz ya.
Evet.
Çok rahatladık biz ya. Seni yerim, seni yerim.
Oyunu çok seviyor.
Seni yerim.
Ne oldu? Senin hoşuna mı gitti?
Alayım mı altını yoksa kalsın?
Bak şimdi masaj zamanı.
Hadi bakalım Kerim. Kerim masajı çok seviyor zaten.
Ya evde yapıyor muyuz?
Evet.
Harika. Yüreğin sağ olasın. Bizden tam puanı aldı zaten. Suda müthiş durdu.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Biz de sizden tam puan aldık.
<laughs> Biz de çok beğendik.
<laughs> Teşekkürler. Memnuniyetiniz bizler için çok kıymetli.
Keşke daha önce keşfetseydik.
<laughs> Bundan sonrası için inşallah birlikteyiz diyelim.
Evet. İnşallah.
Yolunuz buraya düşerse çay kahveyi de mutlaka bekliyorum.
Çok teşekkür ederiz. İnce düşünmeniz yeterli. Kerim, senin sayende çok güzel bir yeri keşfettik biz.
Kerim hoşuna gitti mi?
Evet. Sen de beğendin mi? Gıdıklanıyor musun sen yoksa?
Biraz acıkmış olabiliriz değil mi? Ee, emziriyor muyuz mamamı?
Hayır.
Tamamdır, hazırlayalım isterseniz. Kerim, ne oldu?
Ne oldu sana? Acıktın mı çok?
Hazırlamıştım çünkü.
Aa, harika, verebiliriz isterseniz şimdi.
Asel açma, alacağım.
Asel gel buraya gel bak Kerim'e ne yapıyorlar bak. Kerim hem masaj hem karnını doyuruyor. Oh müthiş.
Bakmayı da ihmal etmiyor.
Evet evet.
Olacak şekilde ağırlıyoruz ailelerimizi. Ee, paketlerimiz var dört ile altı, sekiz ile onla. Ee, bu paketleri aldığınız takdirde bir yıl içerisinde dilediğiniz zaman kullanıyorsunuz ve bu esnada zam uygulansa bile siz bu zamdan etkilenmemiş oluyorsunuz.
Al.
Çok güzel bir uyku onu bekliyor şu anda.
Yosunlar çok işimiz. Sen bak anneciğim, bırakma bir yerden ellesin.
Kerim.
Doydu galiba.
Güzel mi? Doydun mu sen? Karnın da doydu seni. He? Karnın da doydu senin. Şaşkın ördek. Şaşkın ördek. Sen doydun mu? Masaj da çok güzel. Değil mi Kerim? Beğendin mi sen? <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor?
Harika harika, maşallah var. Bu kadarını beklemiyordum gerçekten.
Hoşuna gidiyor bence masaj.
Kerim biri onunla ilgilensin istiyor devamlı.
Ya ilgiyi seviyoruz, harika. Değil mi?
Babaya çekmiş.
<laughs> Gıdıklanıyor musun? Biraz gıdıklayacağım, tamam mı? Evet, çok az gıdıklayacağım seni. Çok azıcık, tamam mı?
Az üstüne dökmesin, dikkat et.
Harikasın sen. Aa evet evet. Çok heyecanlıyız. Evet evet evet. Bakalım. Aa, bu abla seni gıdıklıyor biraz. <laughs> Dayanabilir misin? Çok azıcık daha dayan, tamam mı? Aferin sana. Aferin. Çok güzel gidiyorsun. Birazcık daha gıdıklayacağım şimdi. Ay gıdıklandı.
Değil mi? Evet, evet. Harikasın sen. Muhteşemsin. Hı hı. Evet. Çok güzel gidiyorsun. Harika. Biraz daha gıdıklayalım. Olur mu? Evet. Biraz çok azıcık kaldı, tamam mı?
<laughs> Gıdıklanıyor.
Evet. Ne?
Ne oldu?
Azıcık kaldı, tamam mı? Çok az. Çok azıcık. Harikasın sen. Harikasın, evet. Şimdi çok güzel bir uyku bizi bekliyor, tamam mı? Kalkacak mısın? Hadi gel. Tut elimi. Tut elimi. Evet, aferin sana. Muhteşemsin. Kalkalım mı? Kalkalım mı? İster misin? Harikasın. Evet. Muhteşem gidiyorsun. Uyku bizi bekliyor, tamam mı? Evet. Hadi kalk. <laughs> Dur bekle, alacağım şimdi seni, tamam mı? Hı. Çok güzel gittin. Gel bakalım. Güzel bir yuva gördük orada.
Kerim. Kerim. Sen kafanı dik mi tutuyorsun? Ay. Evet çocuklar.
Bitti. Hop.
Kerim masajı, Kerim'in masajı da bitti. Birazdan üstünü giydireceğiz. Kerim fotoğraf çekildikten sonra öğlen uykusuna yatacak.
Birkaç fotoğraf çekeceğiz şimdi. Tamam anneciğim, ben emziğini getireyim.
Biraz yoruldu. Ne oldu, sen yoruldun mu? Tamam tamam tamam. Anne sen hemen emziğini getir. Yoruldu bu çocuk.
Hadi anneciğim getireyim
Kerim masajdan sonra iyice yoruldu. Şimdi annesi elbiselerini giydiriyor. Ne oldu, ne ne?
Tamam tamam tamam. Oy oy oy.
Hadi elbiselerini giydirelim, seni yatıracağız sonra. Bak uykusu geliyor, uyuyor evet.
Uyuyor zaten. <laughs> Ayakta uyuyorsun Kerim.
Kerim bugün çok güzel geçti. Sana çok güzel anılar biriktirdi anne. İyi ki de getirmişiz.
Tamam anneciğim, tamam tamam. Yoruldu, yoruldu. Kerim yoruldu. Tamam anneciğim.
Evet çocuklar, Kerim bebeği sıpadan çıktı. O kadar güzel geçti ki sizlere anlatamam. Hemen yorgunluktan uyudu. Biz de şimdi yemek yemeye gidiyoruz değil mi Hira?
Evet, hadi yemeğe bakalım.
Bay bay. Hira el salla bize. Tamam. Aselmina bay bay.